Merhaba değerli izleyenlerim. Ben Yüksel Duymaz, Aydın Umurlu Mahallesi'nde sizlere bugün 250 metrekare bir arsa tanıtmaya çalışacağım. Değerli izleyenlerim, bu apartmanın bitişiğindeki bir arsa, bu yeşil alan olan bölge, güney cephe. Arsamızın fiyatı 500.000 TL değerli arkadaşlar. Evet, arsamızın fiyatı 500.000 Türk lirası değerli arkadaşlar. Burası 3 katlı bir apartman arsası. Evet, emsali burada mevcut. Yerleşim alan içerisinde aracımızın olduğu yer, sokak, çevremiz bu şekilde değerli arkadaşlar. Yatırım yapmak isteyen ufak yatırımcımız için, parası olan için güzel bir yer değerli izleyenlerim. Evet, arsamızın içerisine hep birlikte gezelim ve görelim. Evet değerli izleyenlerim, bu iki evin ortasında olan arsamız. Sağ tarafımız 3 katlı bina, sol tarafımız tek katlı daha önce de yapılan bir bina. Yatırım için güzel bir yer. Güney cephe 250 metrekare arsamız 500.000 Türk lirası. Birazcık daha olsa pazarlığımız mevcut değerli izleyenlerim. Evet, biz Marka Emlak Grup olarak Didim, Aydın, Umurlu Mahallesi'nde hizmet vermekteyiz. Bizleri izlemeye devam edin. Bizleri destekleriniz için, Ege'de yatırım yapmanız için düşüncelen olan arkadaşlarınızı kanalımıza abone olursanız çekmiş olduğumuz videolardan hepsinden haberdar olursunuz. Herhangi bir para, pul, cezası, benzeri problem asla yok değerli izleyenlerim. Desteklerinizi esirgemeyin. Bizleri izlemeye devam edin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Umurlu Mahallesi Aydın Merkezi 5 dakika mesafe, Kuşadası'na 40 dakika bir mesafe. Yerleşim alan dediğimiz bir mevkide burası. Evet.
Çevreye alana göstereyim. Mahalleye beğenirsiniz ve beğenmezsiniz. Tabii ki o sizin kararınız. Bizim elimizde nice nice arsalar var değerli izleyenlerim. Çok sayıda arsalarımız var. 350 bin TL'de başlayıp 15 milyona kadar bu bölgede arsalarımız mevcut. Evet, Aydın merkezde arsa bittiği için biz Umurlu Mahallesi şu anda yeni atak bir yer. Yatırım olarak 10 numara bir yer değerli arkadaşlar. Evet, burası bugün için bir araba parası. Evet, 3 katlı imarlı 250 metrekare arsamız satılıktır. Bu arsa olur, diğer arsalı olur. Bizi izlemeye devam edin. Konut, daire vesaire ne gibi ihtiyacınız olursa bu arsa olur, farklı arsalar olur. Bizlere ulaşın. Sizlere yardımcı olabilirim değerli izleyenlerim. Biz aslında kendimiz Aydın olduğumuz için Aydın bölgesine paket çalışıyoruz. Bizi izleyen arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkürlerimi arz ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aydın Umurlu Mahallesi'nden herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarken kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.